Şu taraftan çekeyim, bazıları görünmüyor.
Hep çalışanlar mı çekiyor?
Çalışın tabii, çekiyorum tabii.
Ben zaten eve çıkacağız beş dakika sonra.
Yeah! Bu soyuyor, bu çıkarıyor, o sarıyor.
Orada bir tane süreyi var.
Bak bak, oradakilere söylüyorum tabii. Bakır sarma işi. Kadının bir tanesi iş getirsem yaparlar mı diyor. Şey yapacakmış herhalde. Ben de, şey bir şey mi dedi.
Şunu içerisine.
Biri söker, biri takar, biri de çeker.
Bakayım yarım kilo var mı? Yok.
Ha.
Aha, aha, kaç aydır yapıyor, topluyor onları.
Yazdan beri.
Onlarla uğraşılır mı ya? Vallahi. Ya Müezza ne istiyorsun? Tut Aysel abla sar.
Vereceğim de kablosu var herhalde.
Yok.
Gel söker.
Müezza içeriye git, geliyorum. Annem. Müezza da meraktan bunlar ne yapıyor ben de gitsem. Annem. Seviyor musun beni? Seviyor musun beni? Ee,
Çocuğum yok demek ki gel.
daha beter çocuktan. Ç- üç, üç tane. Kız içeriye git. İşte bu iş bu kadar zor. Aslında Nazender olsaydı tek başına yapıyordu bunları. Sabaha kadar.
E yine iyi ya be işte.
Vallahi tek başına yapıyor. Sabaha kadar oturup orada masanın başında.
Yaptığı ceylanı diyor mu?
Bir yanında ayağı bir, ya zaten oturuyorlar. Bir yandan sarıyorlar, bir yandan yapıyorlar işte. Bak ne kadar güzel. Ha, tut.
Çalışkan.
Bunlar ne? Çöp mü?
He.
Onlar çok Çalışkan onun.
Ha.
Ha.
Alan getirdi onları.
Ver tut, tut bakayım, tutayım. Aha.
Aa öyle.
Ha, anaki. Aha şuradan elini soksana yenge. Aha.
Tırnağım yok da çekemiyor. Dur ha şurada koparsun.
Kız öyle daha zor ya. Dur dur.
Ha dur. Aha çıktı yavrum ha.
Ha. Çekeyim dedim de çekilecek gibi değil, kopuyor hemen.
Bazı ki işte bu.
Ah.
İşte bu.
Sinir, işte tam bunlara göre bir iş. Stres atarlar.
Evet.
Müezza ah ah yapıp durma. Mahallece <laughs> bakar, bakır işçiliği yapıyorlar. Neyse hadi gidiyorum ben.
Nereye diyorsun?
Pazarın oraya doğru çıkıyorum. Hadi gitmiyor musunuz? Pazardan toplarsınız. Vallahi ne domatesler, salatalıklar var.
Şey ver bana bak. Lahana ne bulursan al getir koy.
Lahana taşıyacak halim mi kalıyor? Çöpler elimde dolu oluyor benim. Müezza düşeceksin. Ne? Ha, kar, vallahi karılar kasalarla yanlarında bekliyor. Şey, pazar arabalarıyla. İki tane Suriyeli karıyla çocuğu, kocası var. Pazarda hiçbir şey bırakmıyorlar. Dümdüz ediyorlar.